Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Safranbolu'da bomba taktiklerini göstereceğiz. E, favela bomba taktiklerine çok e, güzel bir görüntülenme aldı. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi e, hemen Safranbolu bomba taktiklerine başlayalım. Yanımda İzzet var. Bana yardım edecek. Şimdi ilk olarak e, bu plantte duran oyuncular için, sniper oyuncular için çok güzel bir bomba var. E, normalde buradan da atılır. Ben buradan atıyorum. E, şu şekilde buraya geldiniz, tam şu siyah çizginin ortasına. Eğimi tam ortaya tutuyorsunuz. Şu şekilde şu e, antenin şu hizasını tutuyorsunuz, şu şekilde ortaya doksan derece. Attıktan sonra plantteki oyuncu uçuyor. Şimdi arkadaşlar bir de e, yine midden atılan bir bomba var A plant'e. Şurada görüyorsunuz çizgiler var. Hemen şu ilk çizgiye geliyorsunuz. Yapıştıktan sonra şurada bir kırık var. Kırığın tam şöyle e, ortasına tutuyorsunuz. Birazcık sağına, çok az bir sağına tutuyorsunuz. Tutup attığınızda plantteki oyuncu uçuyor. Şimdi arkadaşlar e, tekrardan A plant'e bomba var. Bu da B'den atılıyor. Bunu da çoğunuz biliyordur. Şu kutuya çıkıyorsunuz tek zıplamayla. Burada eğiliyorsunuz tam ucuna geldikten sonra. Burada e, şöyle bir aralık var V şeklinde, değil mi? O aralığın solunda e, şöyle boş yaprak gibi, yuvarlak kalp gibi bir şey, bir yaprak var. Tam onun ortasına tutup attığınızda plantteki oyuncu ölüyor. Şimdi arkadaşlar e, bir de şu sarıda e, duran oyuncular için güzel bir bombamız var. Bu da e, pitten atılıyor. Hemen şu e, gri noktaya geliyorsunuz. Şurada bir gri nokta var. Geldikten sonra eğiliyorsunuz. Şurada bir baca var, görüyorsunuz. Bacanın birazcık sağını tutmak e, suretiyle atıyorsunuz ve sarıdaki oyuncu uçuyor. Şimdi arkadaşlar e, bir diğer bombamız ise şurada e, varilde pusan oyuncular için. Oraya da çok güzel bombamız var. Yine uzunluğa atılıyor. Tam şu senin üstüne geldiniz. Geldikten sonra e, aim'i tutacağınız yer şurası arkadaşlar. Ama zıplayarak atıyorsunuz. Şu şekilde attığınızda varildeki oyuncu uçuyor. E, şimdi arkadaşlar şu e, şurada varillerde duran oyuncular için çok güzel bir bombamız var. Kısayı kesen. E, şimdi ona şöyle bir bombamız var. Şuraya aim'i koyuyorsunuz. Şuraya yapıştıktan sonra. Aim şurada, e, tutup attığınızda oradaki oyuncu ölüyor. Arkadaşlar şimdiki bomba e, şu kısa da zeytinlikte bekleyen oyuncular için. Oraya da çok güzel bir bombamız var. Hemen göstereyim onu. E, şimdi bu kutuya şöyle tam yapışıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir tane siyah bir leke var. Siyah leke, lekenin tam e, sonuna tuttuğunuz takdirde oradaki oyuncu ölüyor.
Şimdiki bombamız ise arkadaşlar, ee, uzunda double door'da duran oyuncular için, yani kapısında duran oyuncular için, çıkan oyuncular için. Hemen şu sağdaki varilin üstüne çıktınız. Çıktıktan sonra şurada bir tane anten var. E, anten kablosu var. Antenin tam e, şöyle üstüne tutuyorsunuz. Tuttuktan sonra atıyorsunuz ve oradaki oyuncu düşüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer e, bombamız ise yine e, double door'a, yani A kapıya bomba. Hemen buradan atılıyor Ninja'dan. Tek tıkla çıktınız şu şekil. Sonra şurada e, evin çizgisi var. Çizgisiyle şu bacayı e, şu şekilde ortalıyorsunuz arkadaşlar. Ortalayıp attığınız takdirde oradaki oyuncu uçuyor. Şimdi arkadaşlar e, bir diğer bombamız ise şu traktör arkasında pusan oyuncular için, çıkmayanlar için. Oraya da çok güzel bir bomba var. Bunu da biliyorsunuzdur gerçi bilmeyenler için. E, buraya geldiniz, yapıştınız arkadaşlar. Şurada bir O var. O'nun tam ortasında tutuyorsunuz eğimi, zıplayarak atıyorsunuz. Oradaki oyuncu ölüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer e, bombamız ise şu traktör arkasını gösterdik. Şimdi bu traktör önünde duran oyuncular için oraya da çok güzel bir bombamız var yine. Bu sefer önden atıyoruz. Tam şuraya geldiniz arkadaşlar. Burada e, bir tane leke var. Lekenin şöyle e, birazcık üstüne, yani D'nin şöyle üstünde leke var. Şu lekenin birazcık üstüne zıplayarak atıyoruz ve oradaki oyuncu ölüyor. Ee, şimdi arkadaşlar bir diğer bombamız ise bu kısa başında bekleyenler, sniperlar, bizi kesenler, korkulu rüyamız e, olanlar. Olanlara bir e, bombamız var. Şurada bir cami var, görüyorsunuz. Cami e, şöyle hoparlör var. O- Hoparlörün birazcık soluna, birazcık üstüne eğimi tutup attığımızda oradaki oyuncu ölüyor. Arkadaşlar bir diğer e, bombamız ise şurada Xbox'ta bekleyen oyuncular için, e, bizi kesen oyuncular için. Şuranın tam ortasına geldiniz. Eğimi e, tutacağınız yer şöyle aldınız. Tam çaprazına getirdiniz. Çaprazına getirdikten sonra tutup attığınız takdirde oradaki oyuncu ölüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer bomba taktiğimiz ise şu e, çöpte pusan oyuncular için. Ben oraya da çok güzel bir bombamız var. Bunu da biliyorsunuzdur. Buraya geldikten sonra varilin yanına eğildiniz. E, eğim tam şurada olacak. Şu köşenin yanında. Tutup attıktan sonra oradaki oyuncu uçuyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer bomba taktiğimiz ise e, base'den artık B bomba taktiğine geçtik. A, B kapıya atılan bomba, hemen onu da göstereyim. Buraya geldiniz, bir tıkla çıktınız. Eğimi tam şunun e, şöyle ortasına tutuyorsunuz. Tutup attığınızda kapıdaki oyuncu ölüyor.
Şimdi arkadaşlar bir diğerki bomba taktiğimiz, e, B kırıkta duran oyuncular için, e, A plant'tan bomba atılıyor oraya. Tabi A plant'in, e, kontrolünü ele geçirdiğiniz zaman kırığa bomba, e, atacağınız zaman buradan atabilirsiniz destek olarak. Şurada bir tane üçgen gibi bir, e, yer var, boşluk. Oraya tutuyorsunuz eğimi. Tam şöyle, e, sıfırladınız duvarla, attığınız takdirde oradaki oyuncu ölüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğerki bombamız, e, şu kutuda, e, bomba atmaya hazırlanan duran oyuncular için güzel bir bombamız var. Hemen şu sarı kutuya çıkıyorsunuz. Şuraya geldiniz arkadaşlar şöyle. Şurada, e, şöyle bir üçlü yaprak var. Oraya, e, tutuyorsunuz eğimi. Birazcık üstüne tuttuğunuz zaman attığınızda oradaki oyuncu ölüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer, e, bomba taktiğimiz ise B plant'a atılan bomba, yine kısa başından atılıyor. Şuraya çıktınız arkadaşlar tek tıkla. Şu ortaladınız. Ortaladıktan sonra bir değil, iki değil, üç değil, dördüncü taşa geldiniz. Dördüncü taşın tam şurası. E, şuraya eğimi tutup attığınızda oradaki oyuncu. Şimdi arkadaşlar bir diğerki bomba taktiğimiz bu varillerden, e, bir tüneli kesen oyuncular için.
Ölüyor.
Oraya da tekrardan çok güzel bir bombamız var kısa başından. Hemen gösterelim onu. Şimdi geldiniz arkadaşlar. Şuraya tek tıkla çıktınız. Sonrasında eğimi, e, şunun ucuna tutuyorsunuz. Tutup attığınızda oradaki oyuncu ölüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer bombamız ise, e, B'de havuz kısmında duran oyuncular için. Genelde tüneli keserler. Onlara çok güzel bir bombamız var. Ee, şöyle Xbox'tan çıktık arkadaşlar. Şöyle tek tıkla buraya çıktık. Tek tıkla çıktıktan sonra eğim şurada arkadaşlar. Zıplayarak atıyorsunuz. Attığınızda oradaki oyun ölüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer bombamız ise, e, bu yeşil arkası duran oyuncularımız için şurada bekliyorlar genelde. Oraya çok güzel bir bombamız var. Yine kısadan atılıyor. Zaten B'ye atılan bütün bombaların çoğu kısadan atılıyor arkadaşlar. Oraya çok güzel bir bombamız var. Ee, şuraya eğimi tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tutup zıplayarak fırlattıktan sonra oradaki oyuncu ölüyor. Arkadaşlar bir diğer bombamız ise, e, şöyle hemen göstereyim. Şuradan seri giren oyuncular için hemen B tünelinin önüne güzel bir bomba var. Destek bombası. A'daysanız atarsınız. Kısadan atılıyor. Hemen şunun çaprazına, köşesine geldiniz arkadaşlar. Yapıştıktan sonra şurada bir leke var zaten. Lekeyi görüyorsunuz. Lekeye tutup attığınızda oradaki oyuncu
Ölüyor.